Arda, yanımda Yiğit var. Adı Steve.
Merhaba arkadaşlar. Ben Kafa Tası Gaming Aşut'un üyesiyim. Bir de Yiğit Gaming kanalım var. Onun için bir video çekeceğim. Şimdi
Kanalda tek kaldım.
hayır, senin yanında da çekeceğim. Şimdi ben bir videoyu başlayayım.
Bir dakika arkadaşlar, hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yiğit bak şimdi.
<laughs>
<laughs>
Kanka Game Mode'dan çıkabilir miyiz?
Hayır kanka, evi bitirmedik daha. Arkadaşlar evi bitireceğiz işte bu videoda. Ben nereye gidiyorum ev göremedim lan. Kanka sen camları yap.
Evimiz bu ağaç.
Ben evi de göstereyim şimdi.
Sana bir göster.
Hop.
Dur ben de göstereyim.
Şöyle yandan şöyle bok gibi gözüküyor ama. Neyse.
Şöyle aynen. Boktan.
Şöyle şurada bir tane gizli geçiş yaptım.
Boktan uçurum.
Kanka bak. Tam buranın altında gizli geçiş var. Sen camları yap, ben çatıyı yapıyorum.
Bir daha çatı yaptım.
Arkadaşlar kasabilir azıcık video.
Aynen iki kişi girdiğimiz için.
Yok kanka, ondan değil. Render Disguise'ı ben bir düşüreyim. Neredeydi o? Render Disguise.
Bende de vardı değil mi o?
Evet, sende de vardı.
Kapatsana kanka.
Sen ha, kasma azıcık kaldı.
Kanka nerede?
Orta değil, en altta. Yok la.
Ah, Render Disguise gördüm.
Lan dur dur. Ha, onu full yapma. Ben bir çubukluğunu aldım. Az kasıyor. Değil mi kanka?
Ben de artık.
Ben de çok azıcık kastı. Kasmıyor tabi. Oğlum ne yapmışsın? Çatıya da koymuşsun cam ya. Arkadaşlar ben yakında sistemlere devam edeceğim. Onu da söyleyeyim. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Kanka yarasa var bir sürü.
Sen koydun elinde yumurta.
Evet.
Yumurta vardı yumurta. Ben al.
Az zırhlı şey çıktı la. Batman. Çatıda kanka bak. Kanka çatıya çıksana lan. Oğlum çok güzel baksana. Zırhlı. Farka bak farka.
Yapma yapma.
Kanka ben onları kapatayım. Açarız sonra. Ana öldü ya la. Hop. Oturdum. Direkt. Fıçık diye bir oturmuşum.
Tavukları da pişmiş.
Adana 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 aman patlıyor herkes.
Nasılsın kanka?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Yarın okullar var üzgünüm.
Ben üzgün değilim ya. Okulda herkese hava atacağım.
Niye?
Kanalım vallahi yeah fuck you. <laughs> Şaka atmayacağım.
Senden her şeyi bekliyoruz.
Evet, beklenir.
Üst kat kimin?
Üst kat benim.
Alt kat benim o zaman.
Yok şaka yaptım, alt kat benim.
Niye?
<laughs> Kanka alt katta benim gizli bir yerim var la. Asla bilemezsin.
Tamam o zaman.
Kanka ben neredeyim?
Chest falan koyalım ben.
Ben sence neredeyim? Gördün mü orayı yeri? Sulu yeri.
Evet.
Oraya işte benim gizli yerimde.
Su yok lan.
Var ya. Şimdi varmış. <laughs> Kanka çok güzel bir yere girdim. Kanka camı niye kırdın?
Yanlışlıkla ben koydum.
Allah belanı. Allah belanı. <laughs> Oğlum korktum ya. Kanka kafamı şuraya değdirdim. Fena korktum. Kanka şu an tam yanımdan geçtin.
Ya bana. Kanka.
Ne oldu?
Sen.
Ne oldu? Ben.
Sen.
Senin ben amına.
Sen.
Senin ben amına.
Sen.
Senin ben amına.
Nokta nokta dıt.
Senin ben amına koyayım.
Nokta nokta dıt.
Kanka neredesin? Korkuyorum.
Evet.
Be.
Evet.
<laughs> Kanka bak alt kata ben otomatik fırın sistemini yapacağım. Sana da yapayım mı?
Ne?
Otomatik fırın sistemi. Kaç tane yatak koydun lan? O kadar koyma lan.
Böyle. Değil. Birisi kirlenince birisi kirlenince birisi.
Kirlenmiyor lan onlar.
Biliyorum.
Her sabah yıkıyoruz biz. <laughs> Uyurken bile yıkıyoruz. Şimdi chest. Trapeze chest.
Kanka sana buradan bakmak için güzel yerler yaptım.
Kırarım bunu.
Şaka lan şaka. Bakmayacağım ki. Burası tam senin odan işte.
Vallahi mı gözüküyor mu benim adam? Sikerim yoksa.
Ne yapacağını anladım.
Sikerim.
Hadi gir.
Kanka bende çok güzel şeyler var. Chest'imde. Chest'imde. Şimdi arkadaşlar bir dakika ekrandan dön lan. Ha. Şimdi ne yapacağımı unuttum arkadaşlar. Ben şöyle bir bakayım.
Kanka çatıyı yaptım kanka.
Ha buldum. Hayır, bedrock aldım kanka, bedrock. Sen bedrock ne demek biliyor musun bedrock?
Ya sen ya aldın mı çatı? Yaptın mı çatı?
Çatıyı almadım, çatıyı almadım.
Yapmışsın. Yaptın ya.
Yapmadım.
Yapmışsın ya, üstüm kapalı benim.
Üstünü yapmadım. Çatısını yapmadım.
Çatının çatısı.
Evet.
Yapma o kadarını da.
Üst katta mısın hala?
Evet.
Ben yatağı bulamadım dermişim. Lan yine kitaplı aldım.
Kan Game Mode, ben Diamond set koyalım mı?
Hayır. O çok güzel bir tane yatak yapacağım.
O zaman şey yapalım. Altın set koyalım sadece. Altın pantolon.
Yok kanka, deri deri. Anladın mı?
Tamam.
Anladın mı olayı? Çaktın mı? Kanka. Gel buraya. Elinde cam var mı hala? Ha? Hey Yiğit, var mı cam?
Ne?
İyi. Elinde cam var mı?
Hayır.
Kanka gel aşağı.
Durun. Taş set, taş kılıç falan mı alacağım?
Hayır. Gel kanka. Bak sana bir şey göstereceğim.
Tahta kılıç falan mı?
Hayır.
Ne?
Hiçbir kılıç almayacaksın. Biz yapacağız.
Kılıç falan almayacağız.
Gel aşağı kanka. İn kanka. Ey. <laughs> Gel. Bu ne kanka? Bu ne? Ha bu ne? Bu ne? Lan.
Yanlışlıkla koydum ya. Ne kadar ya?
Ha bu ne bu?
Ne?
Cam yok. Üşüyecek miyim ben?
Üşü. Kaç dakika olmuş? 7
Saniyen. 7 dakika 53. Arkadaşlar yavaş yavaş bitireceğiz.
dakika.
Az kaldı.
Aslında ben bu videoyu yüklemeyip şey yapabilirim. Biz istersen bu videoyu kapatalım kanka.
Yok kanka benim kalacak.
Ama o zaman şey yapalım. Bu ev yapma, evimizin yarısını yapma bölümümüzdü. Bir tane daha çekeriz.
Game Mode'dan ev yapma bölümümüzü yazacağım.
Ne koyuyorsun lan buraya?
Bedrock koydum. Bedrock.
Hayır koy onu oraya.
Koydum.
Tamam. Yiğit.
Bana ne koymayacağım o. İnat değilim ama.
Aa.
Lan Yiğit.
Ne?
Her yeri kırıyorsun ya.
Ya.
Emeğe saygı.
Lan.
Bak aşağına bak. İsmim gidip geliyor.
Ya çünkü şey.
Ha?
Çünkü eğilip eğiliyor.
Göstermeyeceğim lan sana.
Eğiliyorsun.
<laughs> Kanka bir çıksana ondan. Çıksana. Bak ne yazdım. <laughs>
<laughs>
Oyuna koyayım günahım çıktı. Hadi hadi devam devam. Kanka bak sana bir şey daha göstereceğim. Alt kattan maden yaptım kanka. Çok süperdi maden.
Ben bu videonun da sonuna geleceğim.
Hop. Ne zaman geleceğim? Yarın mı?
İsterseniz de bu videonun sonuna gelelim.
Kanka telifimiz kalktı.
Şimdi şarkı koyabilecek miyiz?
Şarkı koyabilirsin. Ben koydum. 15 dakika telifimiz kalktı.
Getiririz.
Ne oldu?
Evimiz bu diyorum. 10 dakika oldu kanka.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna gelelim Yiğit'le.
Aynen. Arkadaşlar bu videonun da bir sonuna gelelim. Görüşürüz ve oyunsuz kalmayın. Bay bay.
Yiğit bitirdi. Ben daha bitirmedim.
Evimiz bitti.
Benim evim daha bitmedi.
Gerisini sonra.
Yeni bir tane daha ev yapıyorum gizli bir yerde. Evet arkadaşlar, görüyor şu an o şeyi. Sen Yiğit kanka kendi kanalına çekiyordun değil mi?
Evet.
Benim videolarımı izleyerek gizli yerimi öğrenebilir ya. İzleyeceğim mi benim videomu?
Hayır.
Niye izlemiyorum ki? Herkes izliyor kendi videolarını. <laughs>
Beni isterse güzel.